Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Videoyu çok alakasız bir yerde açıyorum. Bizim eski evin orada 1-2 video ya da 3-4 video önce neyse size insansız bir tane coffee shop göstermiştim. Yani kahveci göstermiştim. O hemen şu anda bakın arkamda şurası. <laughs> Onun önündeyim. Çünkü ben yine dişçiye geldim. Bu sefer gerçekten sondu dişçiye gelişim. En azından önümüzdeki 6 ay içinde bir aksilik çıkmazsa bir daha gelmeyeceğim gibi duruyor. Geldim çünkü kadın şey dedi, hani yaptığımız işlemleri kontrol etmek istiyorum. Çok titiz çalışan bir kadın. Kore'de çok fazla dişçiye gittim maalesef. Dişlerim sorunlu, çocukluğumdan beri sorunlu. Ve bu kadar çok gittiğim dişçi arasında en titiz çalışan, en incelikli böyle çalışan hastane, daha doğrusu doktor bu kadındı. İnşallah bu 6 ay içinde herhangi bir sorun oluşmaz da sadece kontrole giderim. Bugün video çekmek hiç aklımda yoktu. Çünkü dişçiye gitmek, sonrasında markete ya da Daiso'ya gitmek zaten sizinle böyle paylaştığım bir rutin haline geldi benim için son 1,5-2 aydır. Ramazan ayındayız biliyorsunuz ki. Rümeysa dedi ki bana, Maviş dedi, Cinsu evde değilse bu akşam iftarda dedi buluşalım mı seninle birlikte yemek yiyelim mi dedi. Tamam dedim ben de. Ve Rümeysa şu anda Kore'de iş arıyor arkadaşlar. Kore'de üniversiteyi bitirdiği için iş bulma vizesi var. İş bulamazsa Kore'de kalmaya da bilir. Böyle ani bir kararla Türkiye'ye de dönebilir. Rümeysa ile olabildiğince çok böyle buluşmaya ve vakit geçirmeye çalışıyoruz. Ben buluştukça Rümeysa ile bunu YouTube videosu olarak çekmek istiyorum ki bana ve ona hatıra kalsın. O yüzden de dediğim gibi Rümeysa aniden bana Maviş Cinsu evde değilse görüşelim mi deyince ben de video çekmeye karar verdim. Ve açıkçası Daiso'dan böyle bayağı büyük bir alışveriş yaptım. Yani 40 bin won civarında tuttu. Aldığım şeyler öyle aman aman şeyler değil. Deterjan, meterjan ama bunu da sizinle paylaşmak istedim. Ve hem alışverişimi paylaşmak hem Rümeysa ile olan bir anımı paylaşmak istedim. Bundan önceki iki videom dışarıdaydı. Yer yer gezdik ettik. Bu videoda biraz böyle hem dışarıda hem de evde böyle geçmiş olacak. Kısacası en son iki videoyu üst üste çektim. Pazartesi ve salı biliyorsunuz, videolarda da size bahsetmişimdir. Ve bir haftadır sizinle hiç konuşmuyorum dolayısıyla. Açıkçası bu hafta video çekmesem bile haftaya yükleyecek videom da var. Ama ben videoyu sadece çekmiş ve paylaşmış olmak için çekmiyorum. Sizinle sohbet etmeyi sevdiğim için de çekiyorum ve bu hafta sizinle biraz sohbet edesim geldi. Dedim kızlara bu haftada bir video çekmiş olayım. İçimdeki enerjiyi dışarıya atmış olayım. Şimdi ben otobüse binebilirdim ama alışveriş arabam o kadar ağır oldu ki onu otobüse bindirmek ve indirmek yürümekten daha zor açıkçası. O yüzden de yürüyerek eve gidiyorum. Şuradan şöyle bakın şu apartmanlar var ya, onları da geçeceğim geçeceğim yürüyeceğim. Sonra bizim ev, yani yakın aslında yeni evimizde eski evimize ve dişçiye. İftara çok bir zaman kalmadı. O yüzden hemen hızlı hızlı eve gitmem gerekiyor. Eve gittiğimde bu aldıklarımı size gösteririm ama vakit kalmazsa Rümeysa ile buluştuktan sonra da gösterebilirim. Arkadaşlar ben şimdi eve geldim. Kore'de akşam saat 6'yı 5 geçiyor.
Ve 6.48'de akşam ezanı okunuyor. Hani Kore saatiyle, Seul saatiyle. Menü seçimini Rümeysa'ya bıraktım. Çünkü ben dişçiye gittiğim için tabii ki de ağzıma su geliyor, bilmem ne yapıyor derken oruç tutmam imkansız. Sadece kontrole gittim ama yine de böyle bir diş temizliği yaptılar son bir kez. Hani böyle servis gibisinden ücretsiz. Ve ağzıma yine o suyu koydular. Yutkunuyorsunuz zaten, su aşağıya gidiyor. Her neyse. Yani ben oruç tutmadığım için menü seçimini Rümeysa'ya bıraktım. Oruç tutmayıp <laughs> iftara gitmem de ayrı bir komedi. Ama hani Ramazan ruhunu yaşamak için illa ki oruç tutmak zorunda değilsiniz. Özel günümde olduğum için de oruç tutamayabilirdim. Bu ayrı bir konu. Rümeysa'dan haber gelmeyince ben de Rümeysa'nın sevdiği tarzda bir iki tane restoran bulup ona Kakao Talk'tan attım. Hani haritalardan bulup attım. Bakalım şimdi cevap verecek mi? Vermezse de yani <laughs> buluşamayacağız muhtemelen. Çünkü dediğim gibi en az 6.30, hani diyelim ki 6.35'e kadar restorana girmemiz lazım ki sipariş verelim. İftar saatine kadar yemek gelsin. Çünkü Kore'de akşam yemeği saati olduğu için restoranlar meşgul olabilir ve menünün çıkması 10 dakikayı falan bulur, yani 15 dakikada sürebilir. Arkadaşlar biz evlerimizin yakınında bir tane restorana geldik. Rümeysa'ya demiştim ya hani iki tane haritalardan yer attım. Bir tanesini beğendik. Geldik, menüsüne de baktık. Rümeysa'ya uygunmuş. Kalguksu yiyeceğiz. Kalguksu nedir? Ben de çok bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla tarif edeyim size. Böyle küçük midyelerle hazırlanmış lezzetli böyle bir çorbanın suyun içinde bildiğiniz noodle yani erişteler oluyor. Zaten yemek geldiğinde de size detaylı gösteririm. Onu yiyeceğiz. Böyle ayrı ayrı iki tane söyledik. Siz de harama helala dikkat ediyorsanız Kore'ye geldiğinizde bu yemeği yiyebilirsiniz. Ama deniz ürünü seviyorsanız yiyebilirsiniz. Deniz ürünsüzü var mı bilmiyorum. Var mı Rümeysa?
Var.
Var mı?
Bunu tercih eder
Ama var ama tadı olmaz yani. En azından o çorba gibi olan suyunda bir deniz ürününün bir lezzeti olacak ki hani yediğinizden bir şey anlayasınız. İçinde hiçbir şey olmayanı yiyecekseniz yemeyin. Çünkü Türkiye'deki erişteyi direkt böyle yiyin, aynı şey gibi geliyor bana. Neyse. Bu da Rümeysa. İşten çıkmış. Aç bir aç bir aç. Ve kıyamam, beli tutulmuş. Buradan önce bir de hastaneye gitmiş. Beline iğne vurdurmuş gelmiş. Arkadaşlar yemeğimiz geldi. Dedim ki Rümeysa'ya videoyu bekleme, sen hemen ye. Zaten çünkü orucu açtık. 5 dakika 10 dakika geçti. Çünkü geç geldik. Şimdi böyle iki çeşit kimçimiz var. Bu lahana kimçisi, herkesin bildiği. Bu turp kimçisi. Bu böyle iki kişilik söylediğimiz için böyle geldi. Dediğim işte buydu. Ufak midyeler ve böyle bildiğimiz erişte. Suyu şöyle. Ben iki tane de böyle mandu söyledim yanına. Biz ama yani ben en azından şey zannettim. İki tane ayrı ayrı gelecek. Bu manduyu da direkt benim yemeğime koyacaklar. Ama direkt böyle getirmiş büyük.
Neyse böyle daha iyi oldu.
Aynen. Neyse hadi bize afiyet olsun. Vallahi oruç tutmadım ama ben de acıktım. Çünkü bugün gerçekten bir kahve dışında hiçbir şey içmedim yani.
Evet arkadaşlar, eve geri geldim. Eve gelirken Rümeysa ile yine bir markete uğradık ama oradan çok bir şey almadım. Sadece bir iki parça bir şey aldım. Tabii onları da gösteririm. Şu an önümde Daiso marketlerden aldığım böyle bir dünya yığın alışveriş duruyor. Onları böyle bangonun, yani mutfak tezgahının üstüne koydum ve hemen kendimi dışarıya attım. Çünkü iftara çok az kalmıştı dediğim gibi. Rümeysa ile <laughs> buluşacağız. Anı olsun diye video çekmek istemiştim ama çok fazla Rümeysa ile çekemedim. Çünkü işten çıkmıştı, gelmişti ve beli ağrıyordu hani söylediğim gibi. Çok modunda değildi. Hani dedi ki Maviş arada sırada yüzüm çıkabilir ama böyle direkt böyle beni çekme çok fazla dedi. Hani çıkmak istemedi. Ben de o yüzden ona bir şey diyemedim. Bu arada güzel bir haberim var. İnşallah nazar değmez. Elem terefiş, kem gözlere şiş. Rümeysa benimle paylaşamamış çünkü çok yeni bir gelişme ama 3 gün önce bir iş görüşmesine gitmiş ve hemen aynı iş görüşmesinin olduğu gün aramışlar ve gelin işe başlayın demişler. Rümeysa sonunda kendi alanıyla alakalı çalışma vizesi ona verecek bir iş bulmuş arkadaşlar. Yani Rümeysa en azından önümüzdeki birkaç ay daha Kore'den gitmiyor. İnşallah işi çok beğenir, çok güzel bir iştir ve hiç gitmek zorunda kalmaz. Çünkü gerçekten çok fazla böyle kafa yapımın uyuştuğu ve buluşabileceğim Kore'de arkadaşım yok. Rümeysa, İrem, bir tane Fransız arkadaşım, bir tane böyle yeni tanıştığım iş yerinden ve arkadaş olduğum Koreli bir kız var. Şu an 4 kişi oldu. Bir de birkaç ay sonra Türkiye'den çok sevdiğim bir ablam Kore'ye kesin dönüş yapacak. O yüzden 5 kişi var hani. Bunun dışında arkadaşım yok. Çok fazla arkadaşım olmaması benim tercihim. Çünkü istesem bir sürü Türk kızı var Kore'de arkadaş olabilirim. Ama ben çok fazla insan sevmiyorum. Az ama öz olsun diyorum. Ve 36-37 yaşından sonra tanıştığım çok insanla da çok kafa yapımın uyuşabileceğini düşünmüyorum. Bu konuyu <laughs> burada bitiriyorum. Ve şimdi market Daiso alışverişimi sizlerle paylaşıyorum. Öncelikli olarak arkadaşlar şöyle, bunu galiba daha önceki videolarımda gösterdim. Ha, şu konuda biz zaten anlaşalım. Ben burada size göstereceğim çoğu şeyi daha önce size göstermiş olabilirim. Şöyle Kotex'in pedini aldım arkadaşlar. Bunu size niye gösteriyorum? Çünkü bilin ki ped almak isterseniz Kore'de gelince kesinlikle Daiso'nun ped reyonuna bir göz atın derim. Normal marketlerden çok daha ucuz. Bunun içinde tam 10 tane ped var ve sadece 1500 wondu. Bu Kore şartlarında çok uygun oluyor yani arkadaşlar. Yine Daiso'dan şöyle tam 3 tane WC spreyi aldım. Bir tanesi Yasemin kokulu.
Bir tanesi pamuk ve bebek pudrası kokulu. Bir tanesi de böyle şeftali kokulu. Niye bundan böyle 3 tane aldın derseniz. Çünkü arkadaşlar yine Daiso'dan şöyle tuvalet spreyi aldım. İsterseniz şöyle duvara takabiliyorsunuz. Ama ben muhtemelen klozetin üstüne koyacağım, o sifon yerinin üstüne. Hani belli saat aralıklarıyla tuvalete otomatik olarak hani fist fist sprey fıskırtan, hepinizin de bildiği, niye açıklıyorsam bunu. Böyle bir şey aldım. Ve içindeki spreyi her bittiğinde Daiso'ya gidip almak istemediğim için sevdiğim 3 tane kokuyu topluca alıp gelmek istedim. Ve güzel kokuların hastası olduğum için kendime şöyle bir tane lemongrass, yani limon otu kokulu, çok güzel kokan mum aldım Daiso'dan. Bu da sadece 3000 wondu. Ben böyle mumları alıp alıp eve süs gibi koyan ve asla yakmayan bir insan değilim. Mutlaka yakıyorum arkadaşlar. Tek başıma evde oturup televizyon izlerken bile yanında böyle mumun yanması hoşuma gidiyor ve Daiso'da mumlar gerçekten çok uygun. Böyle bir tane pil aldım ama pilin tipi çok tatlı. Aslında pilin hepsinin üstünde şöyle bakın beyaz ayıcık var ama sadece bir tanesini görebiliyoruz. Diğerleri ters dönmüş. <laughs> Yani şöyle bir şey var. Bu pili bir makinenin içine koyduğum zaman zaten ben bu desenini görmeyeceğim. Ama yine de normal dümdüz pille bu tatlı piller aynı fiyatlıyken neden daha tatlı olanını almayayım, değil mi? Ya da detaylı ömrümün sonuna kadar diş ipi kullanmak zorunda olduğumu size söylemiştim. Bugün Daiso'ya gitmişken bir tane daha diş ipi aldım şöyle set olarak. Daha önce bundan almıştım ama onu eve koydum. Ve bu şu çatal gibi olan diş ipleri oluyor ya kendinden plastikli. Bunu da öğlen yemeği yedikten sonra dişlerimi temizlemek için iş yerine koymak için aldım. Şöyle bir alışveriş klasiği benim için Daiso'dan. Daha doğrusu bu Jinsu'nun klasiği. Bir tane maske aldım. Koreliler maske takıyor arkadaşlar. Neden hala eşiniz maske takıyor diye soranlar oluyor. O yüzden söyleme gereği hissediyorum. Şöyle bir tane arkadaşlar ne aldım? Badem aldım. Ama bu normal düz badem değil. Mısır tadı aromalı, mısır aromalı badem. Hatta bunu galiba Myeongdong videosunda birkaç video önce size göstermiştim böyle. Myeongdong'da bunun her şeylisi var. İşte tiramisu'lu badem, sütlü badem, işte tteokbokkili badem, olu badem, bulu badem. Yani böyle aklınıza gelebilecek her aromalı badem var Kore'de. Şu markayla meşhur oldu. Bu marka çok meşhur. Hani gerçekten Myeongdong'a giden Çinliler özellikle bunları böyle koli koli alıp Çin'e böyle kargoyla önden gönderiyorlar. Jinsu da işte bu bademlerin mısır aromalı olanını seviyor. Daiso'da da böyle 3000 won'a satılıyordu. Daiso'da görünce Jinsu'ya böyle bir şıklık yapasım geldi ve bunu aldım arkadaşlar. Bu arada reklam değildir. Şöyle bir tane yaramazlık yaptım ve kendime çikolata aldım. Bu çikolata sadece Daiso'da satılmıyor ama tabii ki her zamanki gibi Daiso'da en ucuza satılıyor arkadaşlar. Bunu aldım. Bunu neden aldım? Çünkü ben fındıklı çikolatayı Türkiye'de yaşarken de çok severdim. Ama Kore'de fındık çok yaygın bir Kuru yemiş çeşidi değil diyeyim. Fıstıklı. Her şey fıstıklı Kore'de. Fındıklı bir şey bulmak çok zor gerçekten. Fındığı bilmeyen Koreli bile çok var yani. Ama bu gerçekten çok güzel fındıklı bir çikolata. O yüzden Daiso'ya gittiğimde genelde alırım. Sadece 1000 won. Aklınızda olsun. Şöyle bir tane kurutulmuş dana eti aldım. Bu gerçekten çok güzel. Bu kurutulmuş eti genelde biranın yanına, işte socunun yanına meze gibi böyle atıştırmalık gibi yiyorlar. Ama ben bunu düz böyle normal atıştırmalık cips yer gibi yemeyi çok sevdiğim için Daiso'da da gerçekten çok uygun olduğu için aldım. Böyle 2000 won'da böyle iki tane aldım. Bu arada bu gösterdiğim etin domuz etli olanları da var. Bakıp böyle her gördüğünüz kurutulmuş eti dana eti diye düşünüp almayın. <laughs> Seçerek, bakarak, inceleyerek alırsanız iyi olur. Şöyle bir tane karabiber aldım arkadaşlar. Daiso'ya da karabiber görünce aldım. Aslına bakarsanız ben böyle top karabiberi değirmende kullanıyorum. Ama yemek yaparken bazen daha böyle çok fazla karabiber koymak istiyorum. Ve bunu böyle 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 yapacak sabrım olmuyor. O zamanlarda böyle hazır çekilmiş karabiber hayat kurtarıyor gerçekten. O yüzden aldım. Bir tane tuvalet diffuser, tuvalet kokusu neyse işte hani şunları şöyle sokuyorsunuz ya, ondan aldım. Ama bu kutunun içinde satılıyordu. Ben böyle kutusundan çıkarttım. Size öyle gösteriyorum. Ve o kutunun üstünde şurası şeffaf yeşildi ve bu çubukları da yeşildi. Ben o yüzden aldım. Çünkü benim banyomda bütün aksesuarlar, dekorasyonlar yeşil. Ve hani ortama uysun diye bunu özellikle almıştım. Şu an böyle ben bunu oraya koyunca çok sırıtacak eminim. Ama aldım artık, yani kullanmak zorundayım. Ama memnun <laughs> değilim görüntüsünden yani en azından. Çünkü bu her ne kadar kokusu için alınsa da banyoda bir dekorasyon ürünü yani günün sonunda. Benim Daiso'da çok severek kullandığım bir tane maskara vardı ve fiyatına göre gerçekten çok uygundu. Kore'de bence Asyalı olmayan insanların maskara bulması gerçekten çok sıkıntı. Bizim kirpik yapımıza bunların maskaraları uymuyor yani, ben öyle düşünüyorum. Ama bu Daiso'da bulduğum ve kullandığım sadece 3000 wonluk maskara şaka gibi o kadar güzel ki. Son birkaç aydır gidiyorum gidiyorum o maskara yok. Gidiyorum gidiyorum o maskara yok. Asla bulamıyorum. Bugün Daiso'ya gittiğimde bir baktım. O maskaranın kutusunun üstünde böyle bir tane modelin göz resmi vardı. Aynı modelin göz resmini kullanmışlar ama kutusu ve adı biraz değişik, başka bir maskara çıkmış. Ben düşünceme göre o maskarayı almışlar, kutusunun adını değiştirmişler ya da belki biraz formülünü de değiştirmiş olabilirler. Başka bir şekilde bence tekrar piyasaya sürmüşler. Çünkü bunu da ilk defa gördüm Daiso'da. Ben de bugün bir denemek için aldım. Hatta hemen şöyle bakıyorum. Evet arkadaşlar, fırça aynı.
Kesinlikle sadece dışını değiştirmişler. Fırça aynı fırça. Ay çok mutlu oldum bu maskarayı tekrar bulduğuma. Fiyatı da aynı, artmamış. Sadece kabı değişmiş ve kabı eskisinden daha güzel olmuş. Böyle çok cırt pembeydi üst altı. Üstü de yeşildi böyle. Gayet böyle kötü duruyordu. Böyle çok güzel olmuş. Reklam tabii ki de değil. Ama bakın şu volüm maskarayı Daiso'da görürseniz alabilirsiniz. Siz de benim gibi kıl fırça seviyorsanız bunu seversiniz. Bir tane daha diş ipi aldım. Aslında bu diş ipini alalı çok olmadı yani. Aslında evde diş ipim var ama dediğim gibi artık sürekli her gün sabah akşam ayrı ayrı diş ipi yaptığım için bütün dişlerime çok çabuk bitecekmiş gibi geldi. Yedeğini aldım gitmişken. Daiso'dan Türkiye'deki peynirli nacho'ya benzeyen şöyle bir tane nacho aldım. Bunun tadı gayet güzel arkadaşlar. İçinde domuz eti katkısı hiçbir şey yok. Dana eti katkısı var hatta, arkasında yazıyor. Kore'ye gelirseniz ve gerçekten tuzlu bir tane cips yemek isterseniz ya da nacho'yu çok seviyorsanız şunu alabilirsiniz. Reklam değildir. Daiso'dan aldıklarım bu kadardı. Şimdi marketten aldıklarıma geçelim. Öncelikli olarak bir susam yağı canavarı olan Jinsu için susam yağı aldım. Çünkü bütün yemeklere bol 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 susam yağı ekletiyor bana. Ona evde yemek pişirdiğim zamanlar susam yağı ile yaşıyor resmen arkadaş yani. O yüzden <laughs> indirimde görünce susam yağı aldım. Böyle tam 4 tane teneke içecek aldım. 2 tane Pepsi Zero, 2 tane de bir Kore markası olan Naran Sayda'nın, yani Kore'nin Sprite'ının şöyle zero kalorili olanını aldım ve bunu size gösterirken fark ettim ki yüzü olmuş şey Psy, Gangnam Style Psy yüzü olmuş bunun. Pastörize süt aldım. Bizim evde her zaman pastörize süt bulunur. Çünkü Jinsu'nun ne zaman sütle ilgili bir şey yemek isteyeceği belli olmuyor böyle. Bir anda 3 ay boyunca yemiyor. Sonra bir anda canı cereal yemek istiyor. Granola yemek istiyor. Diyor ki evde süt var mı? Yok yani. Çünkü sütü açtığın zaman bitirmen gerekir. Ama bu pastörize olduğu için iyi oluyor. Böyle nohut aldım arkadaşlar. Böyle 1 kilo nohut 500-500 gramlık sadece 5000 wondu. Kore standartlarında çok uygun. Jinsu'ya şöyle sütlü gazoz diyebileceğimiz bir içecek var Kore'de. Bu sütlü gazozun zerosunu aldım. Ve her evin ihtiyacı 2 tane kilorak aldım. Yani çamaşır suyu aldım. Biz İzmirliler kilorak diyoruz. Yapacak bir şey yok. Bir tanesi gül aromalı, bir tanesi de leylak aromalı. Banyo için böyle köpük temizleyici aldım. Rumeysa ile birlikte gittiğimiz marketten de arkadaşlar sadece bir tane yoğurt aldım. O da klasik benim için Greek yogurt, yani Yunan yoğurdu aldım. Ve eczaneye uğradık arkadaşlar Rumeysa ile. <laughs> Onu da göstereyim. Oradan da şöyle adet ağrıları için ilaç aldım.
Kore'de adet ağrınız varsa eczaneye gidip adet ağrısı için ilaç istiyorum derseniz kadınlara uyumlu, adet ağrısına özel üretilmiş ilaçlar satılıyor arkadaşlar. Onlardan alabilirsiniz. Aklınızda olsun. Ve arkadaşlar sanırım videoyu burada bitireceğim. Biliyorum böyle çok mini mini bir video oldu. İşte yemek, kahve, azıcık arada sohbet ve market Daiso alışveriş oldu ama bu videoda böyle olsun. Video çekmemeyi tercih edebilirdim ama dediğim gibi gün ortasında bir anda bugünümü sizlerle paylaşasım geldi. Paylaşmaya karar verdim. Çok böyle çerez, vakit geçirmelik, vakit öldürmelik bir video oldu. Dediğim gibi bir mini vlog diye de düşünebilirsiniz. Böyle yarım günlük bir video gibi oldu. Hatta videonun çoğu alışveriş videosu oldu. Ama eminim siz beni seviyorsanız, videolarımı izlemeyi seviyorsanız bu videoyu da severek izlersiniz. Sevmediyseniz, hoşlanmadıysanız da kusura bakmayın diyorum. Bu da böyle bir video oldu. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.